Hicri 18 dönem Hazreti Ömer dönemi, fetihler dönemi ama Hicri 18 çok ciddi imtihanların olduğu bir yıldır. O yılın ilk 9 ayında inanılmaz derecede bir kıtlık oluyor. Onun için Hicri 18'e felaket yılı deniyor aslında İslam tarihinde. Felaket yılı anlamında da Ramade yılı diye adlandırılıyor. Başlangıcı kuraklık, kıtlık, arkasından da işte biraz sonra bahsedeceğimiz o taun veba salgını olmuş oluyor. Hazreti Ömer o yılda ben diyor İslam beldelerini bir dolaşayım. Çünkü Ömer'dir bu radıyallahu an, acayip bir hal zaten. Bu araştırmaları yaparken o rivayete de denk geldim. Bir yerde Hazreti Ali de yanında Hazreti Ömer'in ve bir anda yer sarsılıyor, bir deprem oluyor. Ali radıyallahu anh bize rivayeti naklediyor, diyor bir anda döndü toprağa, dedi ki ey toprak yerinde dur, yoksa benim zulümlerimden dolayı mı sarsılıyorsun? Anında kendi üzerine aldı. Kimsenin şu anda kendi üzerine bir şey aldığı yok. Ömer ki adaletin zirvesi olan depremi bile benim yüzümden mi oldu diye üzerine alıyor ve benim yüzümdense eğer diyor, o noktada bir şeyler söylüyor. Ömer olmanın ne demek olduğunu ortaya koymuş oluyor. İşte o yıllarda kıtlık olunca herkes kendi dünyasına çekildiği bir anda Ömer İslam coğrafyalarını dolaşmak için yanına da bir miktar sahabe efendilerimizi alıyor ve yola çıkıyor. Biraz önce haritayı gösterdim size. Bakın Medine-i Münevvere'den şuradan çıkıyor yola, şuraya kadar geliyor. İşte tam şu bölgede Tebuk'a geldiği anda Ebu Ubeyde İbni Cerrah da onun geldiğini duyunca Ömer buraya kadar yorulmasın ben gideyim diye Ebu Ubeyde İbni Cerrah da o tarafa doğru gidiyor. Ama Hazreti Ömer çok iyi tanır Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı. Yol güzergahı boyunca ikide bir soruyor yanındakilere. Kardeşim nerede? Kardeşim gelmedi mi? Sahabiler merak ediyorlar. Ey müminlerin emiri, kardeşin kim diye soruyorlar. Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah diyor. Ve bir müddet sonra Tebuk'un Serh denilen bir köyünde karşılaşıyorlar. O karşılaşmayı kaynaklar bize bir anlatırlar ki böyle iki kardeş, iki dost, iki sevgili gibi birbirlerine sarılırlar Hazreti Ömer'le Ebu Ubeyde İbni Cerrah ve orada dakikalarca hasret giderirler. Sonra Hazreti Ömer yanına oturtturur Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ı ve ne var ne yok diye sorar. Daha Ebu Ubeyde İbni Cerrah'ın bulunduğu bölgeye tam olarak gelmemiştir veba. Ama veba böyle bir salgın olarak geliyor. Çünkü eğer gelmiş olsaydı zaten çıkmazdı Ebu Ubeyde İbni Cerrah orada. Ebu Ubeyde İbni Cerrah diyor ki böyle böyle bir veba salgını var ve nereye düşüyorsa orayı kırıp geçiriyor.
Hazreti Ömer o anda diyor ki Ebu Ubeyde buradan geri dönelim diyor. Sen de bizimle beraber gel, beraberce geri dönelim. Ebu Ubeyde İbni Cerrah ümmetin emini ve o anda Hazreti Ömer'e diyor ki Ömer diyor, Allah'ın kaderinden mi kaçıyorsun? O söze karşı Hazreti Ömer diyor ki ey Ebu Ubeyde, bu sözü senin dışında başka biri söyleseydi anlardım ama sen nasıl bu sözü söylüyorsun? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin söylediklerini unuttun mu? Ben Allah'ın kaderinden bir başka kaderine kaçıyorum. Ve orada bir misal üzerinden kaderden kadere kaçmanın ne demek olduğunu Hazreti Ömer Ebu Ubeyde İbni Cerrah'a anlatıyor. Aslında sadece şu cümle dahi bugünlerde tedbir adına almamız gerekenlerin aslında kaderin bize yüklediği bir sorumluluk olduğunu anlamış oluruz. Eğer bugün yetkililer diyorlarsa evden çıkmayın, şunlara dikkat edin, şuralarda bulunmayın, şöyle yapın, böyle yapın. Bu kader işte, kader dediğin şey yasadır ve yasaya, kadere uymak da hepimizin boynunun borcudur. Burada başka şeyler yapmak ya da meseleyi başka boyutlara sokmanın bir anlamı yok. Aslında yaptığımız şey tam da kadere uygun bir şeydir. Ömer radıyallahu anh'ın söylediği de o. Ben Allah'ın kaderinden bir başka kadere kaçıyorum diyor.